Evet, dediğim gibi şimdi bilgisayarı açıyorum. Bu ne? Heh. Bilgisayarı açıyorum, o yükleniyor. Ben de hemen Baldi oynamaya başlayacağım. Ama sesi duyurabileceğim. Hadi bakalım. İkinci defa Baldi oynayacağım lan. İkinci defa inşallah gelişmiş. Steam açıldı. Bekle. Şurayı durdurayım da. Evet, başlıyoruz. Şimdi hemen ben tıklıyorum. Şöyle. Ben de gözükeyim. Ben niye gözük? Bu oyunu korku oyunudur. Korkusu olanlar çık. Çabuk çık bu. Evet, başlıyoruz.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's
Yine demo lan. Görmediğimiz şeyler oldu çünkü. Pisti hiç okumadım ama görmediğimiz şeyler olduğu için bir dakika, nasıl yürüyorduk? Ha, tamam şöyle.
my demo.
Sesi açık.
Is it great?
Ya yakalamak falan filan uğraştırıyor ya.
A shiny quarter.
Uğraştırma bizi hocam.
Just click on it with the interact button to pick it up.
Anana. Ama yanlış bilince de defter veriyor. Hepsini de veriyormuş. Ne o ne? He, bu sakız atan eleman. Allah belanı versin, bekle. Ya ilkten şimdi no, ben neredeyim? Bir dakika, ben ne oluyor? Soda var. Ana avrat. Bir dakika, gözükmüyor. Ha şöyle. Ananı. Koşmuyorum hoca. Ben de gözükeyim oğlum. Tamam, soda atarım bak. Git. Yoksa atarım. Atayım mı? En büyük korkunu yapayım mı? He? Oğlum nereye gitti lan o? Makas alalım. Şimdi gelir falan filan. Sıkıntıya sokmayalım.
Elementary school the only
Bak. Ne oldu yine? Ananı!
15 seconds.
Hoca ne yapıyorsun?
Your parents care about this.
Ve ne oluyor şu an? Aga ne? O ne? Hocaya mı fırlayacak o, bana mı? Bir dakika, kime? Ona dokununca düz oluyor her şey. Bekle, ters olacak. Dokun. Aga. Ben böyle oyunun gelmişini. Ya ne oluyor oğlum? Orada sınıf ne? Sınıfı ya. Şuraya mı? <laughs> Ya tamam, adamsın bro. Yöne Allah belanı.
Yön algımı kaybediyorum da. Şu 6 6 gel buraya. La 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 la. Yemek saati babo. Oğlum hiçbir bok yok.
The hall.
Şunu alayım abicim. Şimdi istediğin gibi yakala. 3 seconds.
20 seconds. Detention for you. Don't make me do this again.
Yine bir dakika. Ha adam. Abi şöyle gözü biri burada biri burada böyle bakıyor ya. Beni nasıl görüyor? Baldiyi bitirene 10.000 dolar. Çok zor. Al bak bu yakalıyor bizi. Şöyle bir tane koyacağım bunu. Go sürüp sürüp sürüp. Ha şurası. Of. Bir iki tane mi ga sürüp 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 var? Çok yaklaştı. Bir dakika ne oluyor? Kim dedi? Bu videodan ben çıkacakmışım aga ya.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
Parti modu oynayalım. O modun ben an.
Oh, hi. Welcome to my party.
Çok iyi.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Ne oldu oğlum öyle? Onu videoya bakarım bak ağzına. Para var doğru. Çabuk. Oh. Eksi mi sormuştu onu? Görmedim ki aga. Şurada işte cevabı. Çok iyi abla, oha. Orada hep bak şu gösterdiğim yerde hep parmak adam geliyor. Oraya gitmeyeceğim. O ne? O da burada da mı mod var ya? Çok uzun.
Aa, sürpriz. Tamam, sürpriz veriyor en azından. Don yes. Güzel bir şey de çıkabilir işte böyle. Normalde orada çikolata ben direkt keseceğim. Ya da sınıfa gireceğim. Sınıfa, sınıfa, sınıfa. Çikolata al. Hayır. Yapma. Bunu bana yapma. Bunu bana yapma. Bunu bana yapma. Sanki bir... Bu sadece o modda çıkmıyor muydu? Nasıl koyacağız? Nasıl koyacağız? Bir dakika. 9 nerede? Burada. 2. Has. Sen ne işe yarıyor? Bir dakika, koydum onu da. Ne bu? Ne işe yaradı? Of ya, bu rahatlatmak için mi oğlum ne?
Hesabını kitabını tutmuyor ki.
Sodam olsa var ya ne işe yarardı.
Ben mesela şimdi yazılıyor ya, kadın bana para atıyor. O para bende duruyor.
Parmak adam yakala. Koşum da yok ki.
Oldu iptal olduğunu ben gerisi geriye veriyor insanlara.
Neyse biraz gelsin bari parmak adam. Geldi mi? Gasip sip çıkmış mı? Odasından çıkmamış. Gasip sip sip lütfen beni götür. Süpürge adam hadi götür. Yakala.
Geri zekalı diyordu ki Allah benim ölmemden
Göt. Aa, oo. Yes, kilit çıktı. Oğlum bak o ne? Onu çabuk yorumlara yazın. O ne? O hiçbir işe... Kameradan bakacağım var ya, eğer şey bir soru sorduysan gelin oraya. Keriz işte ya. Şunu yerine çabuk bu o şeyde Garcia Sip'i güçlendirmek için mi bir şey Garcia Sip'i veriyor galiba. Ananı. Neyse lazım olunca makası kullanacağım. Şu an lazım değil yani, baldi yakınlarda değil. O yüzden hadi. Hadi. Hadi yürü, kulağımın zarı patladı hadi. Çok açık oyunun sesi. Kısmayacağım ama. Ya da kısacağım. Ya da kısmayacağım. Ne bir... Ah. Garcia canlandı. Ya ya. Götürme. Koyacağım bir tane ya. Baldi oradan geliyor. Tam parmak adam görmüyor. Garcia lütfen gel. Lütfen. Adam oğlu adam. Güzel çikolata çıktı.
Ona da kabul almıyorlar.
Eksi 4 ya. Hep.
Tabii bizim hiç Evet. Niye bırakamaz? Ben
Bak. O numarayı yemem bir daha. O numarayı senden yemem bir daha.
Hemen bir koluna kendini
Ya abi soruyu bildim diye.
Ama ben
15 seconds.
Adamsın.
For you. Your parents will hear about this one.
Oo! Uç lan. Uç. Kapa lan. Bu ne lan? Uç istersen ya.